E, İsrail Başbakanı Netanyahu'yla bir araya geldi. O görüşme öncesinde e, basına görüntü veriyorlar. Bazı açıklamalar, ortak açıklama e, yapıyorlar. Amerikan Başkanı Joe Biden e, Tel Aviv'de ilk olarak Benjamin Netanyahu'yla bir araya geldi. O görüşmeden canlı görüntüleri bir yandan ekranlarınıza getiriyoruz. Dün Gazze'de bir hastane saldırısı olmuştu. İşte o katliamın gölgesinde gerçekleşen bir görüşme. Şimdi Joe Biden ne söyleyecek? Elbette bütün dünya merak ediyor. Dün Beyaz Saray'dan bir açıklama gelmişti ve Beyaz Saray'dan gelen o açıklamada da şu ifade kullanılmıştı. Başkan Biden Gazze'deki hastane patlamasında hayatını kaybeden masum canlar için en derin taziyelerini iletti denilmişti. Şimdi bu konuya dair ne söyleyecek tabii ki merakla bekleniyor. beş yüz kişi hayatını kaybetti. Bir insanlık suçu olarak, savaş suçu olarak bütün dünya tarafından dile getirilen bir durum söz konusu. Tepkiler var. İsrail'in her fırsatta yanında olduğunu söyle, söylüyor Amerika Birleşik Devletleri. İşte bu kapsamda bugün de Amerikan Başkanı Joe Biden İsrail'e geldi. Geçtiğimiz dakikalarda Netanyahu ve Herzog tarafından, İsrail Başbakanı ve İsrail Cumhurbaşkanı tarafından karşılanmıştı. Ve şimdi de Netanyahu'yla bir açıklama yapılıyor. Birazdan bu açıklamadan öne çıkanları, ne söylendiğinde zaten ekranlarınıza taşıyacağız. Bir kere ilk olarak Netanyahu Biden'a teşekkür etti. Bu bilgiyi paylaşalım. Amerika'nın İsrail'e verdiği kesin destek için teşekkür etti. Yaptığı açıklamada elinde bir metin var. Netanyahu o metni okuyor. Sonrasında da Joe Biden'ın konuşma yapmasını bekliyoruz. Hamas yedi Ekim'deki saldırıda bin dört yüz İsrailliyi öldürdü ifadesini kullandı Benjamin Netanyahu. Amerikan Başkanı Joe Biden'la ortak bir açıklama yapıyor. İlk olarak Netanyahu'nun açıklamasını, öne çıkanları aktarıyoruz. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne teşekkür etti. İlk andan beri bizimle olduğunuz için, kesin desteğiniz için teşekkür ediyoruz dedi. Ve Hamas'ın yedi Ekim'deki saldırıda bin dört yüz İsrailliyi öldürdüğünü söylüyor Benjamin Netanyahu bu ortak açıklamada.
Sonrasında Amerikan Başkanı Joe Biden'ı da tabii dinleyeceğiz. O dünkü saldırıya dair, hastane saldırısına dair bir ifade kullanacak mı, kullanmayacak mı? Ateşkesle ilgili herhangi bir ifadesi olur mu? İnsani krizle ilgili bir ifadesi olur mu, olmaz mı? Tabii merak ediyoruz. Netanyahu, uluslararası toplum Hamas'ı yenilgiye uğratmak için birlik olmalı ifadesini de kullandı. Netanyahu'nun öne çıkan açıklamalarının bu şekilde olduğunu söyleyelim. Açık desteği için ilk olarak Biden'a, Amerika Birleşik Devletleri'ne teşekkür etti. Şimdi Joe Biden da konuşuyor. Amerikan Başkanı Joe Biden ikili bir görüşme yapacaklar, baş başa bir görüşme yapacaklar. Onun öncesinde kameraların karşısına geçti iki isim, ortak bir açıklama yapıyor Biden ve Netanyahu. Az önce Netanyahu'nun açıklamalarını paylaştık. Amerika'ya bizimle olduğunuz için, kesin destek verdiğiniz için bize teşekkür ediyoruz dedi. Ve uluslararası toplum Hamas'ı yenilgiye uğratmak için birlik olmalı dedi. Hayatını kaybeden İsraillilerden bahsetti. Hamas yedi Ekim'deki saldırıda bin dört yüz İsrailliyi öldürdü dedi. Ve İsrail'i desteklediğiniz ve sergilediğiniz ahlaki netlik için teşekkür ediyoruz dedi. Benjamin Netanyahu'nun açıklaması böyle. Şimdi Biden ne dedi? Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in yanındadır ifadesini kullandı. Zaten ilk günden beri Amerika'dan gelen açıklama bu şekilde. yedi Ekim'de Hamas'ın bir saldırısıyla başladı savaş. Sonrasında İsrail artık savaştayız ifadesini kullanmıştı ve Joe Biden da şimdi bir kez daha tekrarlıyor aslında desteklerini. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in yanındadır dedi. Amerika olarak yanınızda olduğumu bizzat göstermek istedim dedi ve Hamas'ın otuz bir Amerikan vatandaşını da öldürdüğünü söyledi. Amerikan Başkanı Joe Biden e, hayatını kaybeden Amerikan vatandaşlarından bahsediliyordu. Buna dair bir sayı vermiş oldu Joe Biden. otuz bir Amerikan vatandaşını öldürdüğünü söyledi Hamas'ın ve DAEŞ'i gölgede bırakacak suçlar işlediler ifadesini de kullanıyor Amerikan Başkanı Joe Biden. Hamas için e, Amerikan Başkanı ve İsrail Başbakanı'nın ortak açıklamasından öne çıkan satır başları bu şekilde. Biden, Amerika İsrail'in yanındadır diyor bir kez daha. Hamas DAEŞ'i gölgede bırakacak suçlar işliyor. Amerikan vatandaşlarını da zaten öldürdüler. otuz bir Amerikan vatandaşını Hamas öldürdü diyor bu açıklamasında. Bir yandan tabii Joe Biden konuşmaya devam ettikçe o çevirileri de zaten paylaşacağız. Ama öne çıkan ilk açıklamaları bu şekilde. İsrail ziyaretinde Tel Aviv'de Joe Biden, Benjamin Netanyahu'yla bir araya geldi. Zaten bu süreçte çok fazla e, telefon görüşmesi de yaptıklarını biliyoruz. Öncesinde Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken da gelmişti. Netanyahu'yla da bir araya gelmişti. Bölge ülkelerine de gitmişti. Şimdi de Biden'ın bu ziyaretinde öne çıkan açıklamaları aktarıyoruz. Amerika İsrail'in yanındadır. Hamas öyle katliamlar yaptı ki DAEŞ daha makul hale geldi diyor.
Joe Biden önemli bir ifade kullandı ve Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in kendini savunmak için ihtiyaç duyduğu her şeyi temin edecek ifadesini kullandı bir kez daha. Zaten askeri olarak e, Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in yanındaydı. Hatta Pentagon'dan bir açıklama geldi. iki bin askerin hazır durumda olduğu bildirilmişti. Yine uçak gemileri bölgeye gönderiliyor. Evet, Gazze'deki hastane patlamasına da şimdi değiniyor. Hastane patlaması ifadesini kullanıyor. Bir saldırı değil. E, hastane patlaması nedeniyle üzgün ve öfkeliyim ifadesini de kullandı Amerikan Başkanı Joe Biden. Bir hareketlilik oldu salonda şu anda. E, o görüntüleri tekrar e, sizlere aktarmaya çalışalım. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in yanında hastanedeki patlamayı diğer taraf